Lan ben neredeyim? Saat kaç? Sen de kimsin? Merhaba. Burası benim mükemmel okul evim. Ha bir de saat 7. Niye okullar saat 11'de açılmıyor mu? O öğrenciler için Allah aşkına mal mısın? Tamam lan tamam. Bana artistlik yapma. Şimdi nasıl ben buradan çıkacağım? Toplamda 7 tane defter var. Onları eğer ki toplarsan oyun biter. Ha, tamam o zaman. Ha bir de senin açtığın tüm kapı seslerini duyabiliyorum. Senin kulağın bile yok. Nereden duyuyorsun? Duyuyorum. Tamam ya. Sana da bir şey söylemiyor ha. Aferin. Sana bir sürprizim var. Yanıma gel. Gofret mi verecek lan acaba? İşte sana 25 kuruş. Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? 25 kuruşa taş bile alınmaz.
Merak etme evlat, bu senin çok işine yarayacak. Burada koşmak yasak. Ne oluyor lan? Anne!
Koridorlarda koşmak yasak.
Sen de kimsin? Buraya beni niye buraya getirdin?
Ben müdür. Koridorlarda koşmak yasak. Ailem bunu duyacak. Koridorlarda hocaya vurmak yasak.
Koridorda değildim ki.
Ha doğru. Ne zaman öğreneceğim?
Sen de kimsin? Ben zorbayım. Bana şekerini ver. Ama bende şeker yok ki. Şeker yoksa saatinde mi yok? Gerçekten de işe yarıyormuş. Al gittin lan. Teşekkürler ahbap. Selam. Sen de kimsin? Çekil yorumdan.
Al şunu.
Ne yapayım ben bunu? Bir yerime mi sokayım? Aa, elime yapıştı.
Hadi oyun oynayalım.
Oynadıktan sonra beni bırakacağım mı?
Evet. Oh, sen beni üzdün.
Ben buradayım. Seni seviyorum. <laughs> Bu robot beni öldürecek ya. Oha çok hızlıyım lan. Aa gerizekalı koştuğumu görmedi. O ayakkabılar gerçekten çok işe yaramış. Aa selam. Dönemezsin.